Sevgili arkadaşlar merhabalar. Ben İnkılap Tarihi Öğretmeni Halil Ateş. Bugün itibariyle 2023 LGS maratonunun da sonuna geldik. 4 Haziran itibariyle bugün gerçekleştirilen sınavımızla 2023 LGS'yi de yapmış, gerçekleştirmiş olduk. Umarım hepiniz için en güzel sonuçları alacağınız bir sınav olmuştur. En güzel sonuçları alırsınız. Hayallerinizdeki liselere, hayallerinizdeki okullara gitme fırsatını bulursunuz. İnkılap tarihi adına sorularımıza şöyle bir bakacak olursak orta düzey sorulardan oluştuğunu, yorum sorularından oluştuğunu söyleyebiliriz. Sorularımızı zaten teker teker inceleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Gelin şimdi beraber sorularımıza ve sorularımızın cevaplarına teker teker bakalım. Birinci sorumuz sanayi inkılabı ile ilgili sevgili arkadaşlar. Bu bilgiye göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? 18. yüzyılın ikinci yarısında Avrupa'da başlayan sanayi inkılabı önemli gelişmelere neden olmuş. Sanayileşen devletler kendi endüstrileri için ham madde sağlayabilecekleri ve aynı zamanda yeni ürünleri satabilecekleri ülkeler aramışlar. Bunun sonucunda eskiden beri ekonomik ilişkileri bulunan siyasi ve askeri açıdan zayıflamış Osmanlı Devleti'ne yönelmişler. Sanayi inkılabını gerçekleştirememiş bu devleti geniş toprakları, nüfus yoğunluğu, sahip olduğu yeraltı ve yerüstü kaynaklarıyla ham madde alanı ve pazar olarak görmüşler. Hangisine ulaşılabilir? Sanayi inkılabının etkileri Avrupa'daki ülkeler ile sınırlı kalmıştır. Böyle bir bilgi yok ki zaten Avrupa'nın dışına da etkileri yayılmış. Osmanlı Devleti jeopolitik konumu nedeniyle güçlü bir ekonomiye sahip. Osmanlı Devleti'nin güçlü bir ekonomiye sahip olduğu ifade edilmiyor. Tam aksine Avrupalı sanayileşmiş olan devletlerden olumsuz etkilendiği söyleniyor. Osmanlı ülkesi güçlü devletlerin sömürgecilik faaliyetlerine açık hale gelmiş. Sevgili arkadaşlar bakın burada Osmanlı Devleti sanayi inkılabını gerçekleştirememiş ve geniş toprakları, nüfus yoğunluğu, sahip olduğu yeraltı yerüstü kaynaklarıyla ham madde alanı ve pazar olarak görülmüş. Yani güçlü devletlerin sömürgecilik faaliyetlerine açık hale gelmiş. Ulaşabileceğimiz seçeneğimiz bu olacaktı. Diğer seçenek, sanayi inkılabı Osmanlı'daki ham madde kaynakları sayesinde gerçekleşmiş. Sanayi inkılabı Osmanlı sayesinde gerçekleşmemiştir. Dolayısıyla buna da ulaşamayız. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktı. Gelelim ikinci sorumuza. Bu bilgiye göre aşağıdakilerden hangisinin Balkan Savaşları'nın bir sonucu olduğu söylenemez? Balkan Savaşları sonucunda Osmanlı Devleti Batı Trakya, Makedonya ve Arnavutluğu kaybetti. Balkanlardaki Osmanlı hakimiyetinin sona ermesi üzerine burada yaşayan Türkler azınlık durumuna düştüler. Türklerin çeşitli baskılarla karşı karşıya kalmaları nedeniyle Balkanlardan Anadolu'ya doğru büyük göç hareketleri gerçekleşti. Osmanlı siyasi haritasının değişmesi, buna ulaşabiliriz, bunu söyleyebiliriz. Neden? Çünkü Batı Trakya, Makedonya, Arnavutluğu kaybetmiş. Ben bazı toprakları kaybettiysem benim sınırlarım değişti demek ki.
Balkanlardaki Türk nüfus yoğunluğunun düşmesi. Evet, çünkü burada yaşayan Türkler azınlık konumuna düştüler diyor sevgili arkadaşlar ve Anadolu'ya doğru göç etmeye başladılar. O zaman oralardaki Türk nüfus yoğunluğu düşer. Türklerin Balkanlardaki toplumsal konumunun sarsılması. Şimdi orada biz azınlık konumuna düştüysek toplumsal anlamda bizim orada konumumuz sarsıldı demektir. Osmanlı Devleti'nin dış borçlarının azalması. Bu konunun dış borçlarla hiçbir ilgisi yoktur. O yüzden doğru cevabımız Denizli seçeneği olmalı. Üçüncü sorumuz Mustafa Kemal'in Bulgaristan'daki faaliyetleriyle ilgili. Mustafa Kemal Bulgaristan'da bulunduğu dönemde operayı ilk kez burada izlemiş, Türklerin sorunlarıyla ilgilenmiş, onların kültürel hayatlarının geliştirmeleri için girişimlerde bulunmuştu. Bulgaristan'da yaşayan Türklerin çıkardığı gazeteleri takip etmiş, Bulgaristan Meclisi'nde yer alan Türk milletvekilleri aracılığıyla politikada etkili olmaya çalışmıştı. Buna göre Mustafa Kemal'in Bulgaristan'daki faaliyetleriyle ilgili olarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Sosyokültürel hayatı takip etmiştir diyor. Burada operayı ilk kez tanımış, Türklerin sorunlarıyla ilgilenmiş, kültürel hayatlarını geliştirmek için çalışmalarda bulunmuş. Yani sosyokültürel hayatı takip etmiş diyebiliriz. Bulgar ekonomisini geliştirmeye çalışmış. Yani Bulgarların ekonomisini geliştirmeye çalıştığıyla alakalı herhangi bir bilgi yok. O yüzden bunu kabul edemeyiz. Bölgedeki siyasal gelişmelerle ilgilenmiştir diyor. İşte milletvekilleri aracılığıyla politikada etkili olmaya çalışmış. Demek ki bölgedeki siyasetteki gelişmelerle ilgilenmiş. Basın yayın faaliyetlerine ilgi duymuş diyor. Basın yayın faaliyetlerine ilgi duyduğunu da söyleyebiliriz kıymetli arkadaşlar. Çünkü burada bakın Türklerin çıkardığı gazeteleri takip etmiş. Türklerin çıkardığı gazeteleri takip ediyorsa ki bu gazete dediğimiz olay sevgili arkadaşlar işte basın yayın faaliyetlerine ilgi duyduğunu da gösteriyor. Çünkü basın yayın faaliyeti olarak değerlendirilir. Dolayısıyla cevabımız 1, 3 ve 4 yani C seçeneği olmalı. Gelelim dördüncü sorumuza. Osmanlı Devleti'nin 1. Dünya Savaşı'nda savaştığı cepheler diyor. Taarruz cepheleri, savunma cepheleri ve yardım cepheleri olmak üzere biz cephelerimizi zaten kaça ayırıyorduk? 3'e ayırıyorduk. Bu şemaya göre Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabına ulaşılabilir? Hangi devletlerle savaşmıştır? Şimdi ben burada cepheler var. Kafkas cephesi, Kanal cephesi, taarruz cepheleriymiş. Çanakkale, Irak, Hicaz, Yemen, Suriye, Filistin bunlar savunma cephesi. Makedonya cephesi, Galiçya cephesi. Hatta şuraya Romanya cephesi de diyebiliriz. Yazmıyor ama bunu da ifade etmiş olalım ek bir bilgi olarak. Cephelerin isimleri var sadece. Ben buralarda hangi düşmanla savaştım? Bununla alakalı bir bilgi yok. O yüzden bunu kabul edemeyiz. Hangi bölgelerde savaşmıştır? Kafkas bölgesinde savaşmıştır.
Kanal cephesinin olduğu, kanalın olduğu, Süveyş kanalının olduğu yerde, Çanakkale'de, Irak'ın olduğu yerde, Hicaz'ın, Yemen'in olduğu yerde, Suriye'nin, Filistin'in olduğu yerde, Makedonya'da, Galiçya'da mücadele etmiştir. Dolayısıyla hangi bölgelerde mücadele ettiğini ben bu cephelerin isimlerinden anlayabilirim. Hangi cephelerde başarısız olmuştur? Hangisinde başarılı olduğum, hangisinde başarısız olduğuma buradan ulaşamam. Hangi devletlere yardım etmiştir? Hangi devletlere yardım? Şimdi Makedonya cephesi ile Galiçya cephesi tamam yardım cephesi. Ama hangi devlete yardım ettim? Dolayısıyla buna da ulaşamam. Ulaşabileceğim tek seçenek B seçeneği olur kıymetli arkadaşlar. Beşinci sorumuz Çanakkale ile alakalı. Çanakkale Zaferi İtilaf Devletleri'nin savaşı kısa sürede kazanma planlarını suya düşürmüştür. Bu zaferle İtilaf Devletleri'nin Boğaz'ı ele geçirmesi ve İstanbul'u işgal etmesi önlenmiştir. Hindistan'da İngiliz karşıtı gösteriler düzenlenmiş, müttefiklerden yardım alamayan Rusya Bolşevik ihtilali gerçekleşmiş ve yeni yönetim savaştan çekilmiş. Çanakkale Savaşı'ndan sonra Bulgaristan İttifak Devletleri'nin yanında savaşa katılmış, böylece Osmanlı Devleti ile müttefikler arasında kara bağlantısı kurulmuş. Bu bilgilere göre sonuçlarından hangilerine Çanakkale Savaşı'nın neden olduğu söylenebilir? Birinci Dünya Savaşı'nın süresinin uzamasına Çanakkale mi neden oldu? Evet. Çünkü İtilaf Devletleri Çanakkale cephesinde başarılı olamayınca süre uzamış oldu. Eğer Çanakkale'yi geçmeyi başarabilselerdi süreyi kısaltacaklar, bu işi daha kısa sürede bitireceklerdi. Dolayısıyla bu söylenebilir. İtilaf Devletleri'nin müttefik kaybına uğramasının nedeni Çanakkale mi? Evet, müttefik kaybına uğramasının nedeni de Çanakkale. Çünkü Rusya'da Bolşevik ihtilali çıkmış ve Rusya savaştan çekilmiş. Rusya onların bir müttefikiydi. Rusya onların bir dostuydu. Dolayısıyla Çanakkale cephesinin bir sonucudur İtilaf Devletleri'nin müttefik kaybına uğraması. Osmanlı Devleti'nin savaş dışı kalması. Çanakkale cephesinden sonra Osmanlı Devleti savaş dışı kalmadı ki kazandık zaten biz Çanakkale'yi. O yüzden bu olmaz. İngiltere'nin sömürgelerini kaybetmesi. Şimdi Çanakkale cephesini biz kazandık diye İngiltere sömürgelerini kaybetmedi kıymetli arkadaşlar. Dolayısıyla buna da ulaşamayız. Ulaşabileceğimiz, söyleyebileceğimiz hangisi olur? 1 ve 2, yani A seçeneği olur. Altıncı sorumuz. Aşağıda İzmir'in işgaline karşı gösterilen tepkilerden bazı örnekler verilmiş. İzmir biliyorsunuz Yunanlar tarafından işgal edildi. 23 Mayıs 1919'da Sultanahmet Meydanı'ndaki mitingde Halide Edip Hanım, atalarımızın ruhları önünde eğiliyor, onlara bugünün yeni Türkiye'si adına hitap ediyorum ki silahsız olan bugünkü milletin kalbi de onlarınki gibi yenilmez kudrettedir demiştir. Denizli'deki mitingde konuşan Müftü Ahmet Hulusi Efendi ise elinizde hiçbir silahınız yoksa bile üçer beşer tane taş alarak düşmanın üzerine atın ve böylece eylemi olarak karşılıkta bulunun diyor. Eylemli olarak karşılıkta bulunun diye fetvada bulunuyor. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Yabancı devletlerden yardım talebinde bulunulmuş? Asla. Hükümetin alacağı kararlara uyulması gerektiği, yani hükümetin bir karar alacağı ve buna uyulması gerektiği de burada ifade edilmemiş. Anadolu'nun çeşitli yerlerinde işgaller protesto edilmiş. Sultanahmet Meydanı'nda protesto mitingi, Denizli'de yine miting. Demek ki çeşitli yerlerde mitingler düzenlenmiş, işgaller protesto edilmiş. Halk her türlü imkansızlığa rağmen mücadeleye çağrılmış. Buna da ulaşırız. Nereden? Çünkü elinizde hiçbir silahınız yoksa bile üçer tane taş alın, üçer beşer taş alın, düşmanın üzerine atın diyor. Yani her türlü imkansızlığa rağmen mücadeleye devam edin diyor. Dolayısıyla 3 ve 4. öncüllere ulaşabiliriz. Cevabımız bu bakımdan Denizli seçeneği olur. 7. sorumuz Mondros Ateşkesi ve Erzurum Kongresi ile ilgili. Mondros Ateşkesi Anlaşması'nın şartlarını yerine getirip getirilmediğini denetleyen İngiliz subay Rawlinson 9 Temmuz 1919'da Mustafa Kemal Paşa ile Erzurum'da bir görüşme yapmış. Bu görüşmede Erzurum Kongresi'nin toplanması fikrinden vazgeçilmezse kuvvet kullanarak buna engel olunacağı tehdidinde bulunmuş. Yani adamlar diyor ki Erzurum Kongresi'ni toplarsanız buna engel olacağız diyorlar. Mustafa Kemal Paşa ise kongrenin muhakkak toplanacağını, milletin buna karar verdiğini, İngiltere hükümetinin ve Rawlinson'dan müsaade istenmediğini, Türk milletinin mecburi ve zaruri olarak kuvvete kuvvetle karşı koyarak milletin kararını yerine getireceğini, ne pahasına olursa olsun kongrenin toplanacağını kesin olarak belirtmiş. Erzurum Kongresi'nden önce yaşanan bu gelişmelerle ilgili hangisi söylenemez? İtilaf devletleri Türk milletinin örgütlenmesinin önüne geçmek istemişler. Tehdit etmişler. Eğer vazgeçmezseniz kuvvet kullanırız demişler. Demek ki örgütlenmenin önüne geçmek istemişler. Söylenir. Mustafa Kemal Paşa baskı ve zorlamalara karşı kararlılık göstermiş. Her ne olursa olsun diyor, bu kongre toplanacak diyor Mustafa Kemal. Dolayısıyla kararlılık göstermiş. Anadolu'daki direniş hareketi İngiliz hükümetinin tehdidiyle engellenmiş. Eğer Mustafa Kemal Erzurum Kongresi'ni toplamaktan vazgeçmiş olsaydı o zaman engellenmiş diyebilirdi. Ama burada İngiliz hükümetinin tehdidiyle Anadolu direniş hareketi engellenmemiş ki. Mustafa Kemal kararlı bir duruşla Erzurum Kongresi'ni toplamayı veya faaliyetlerine devam etmeyi sürdürmüş. Faaliyetlerine devam etmiş. Dolayısıyla buna ulaşamayız. Kongrenin toplanma kararı millet iradesine dayandırılmıştır. Doğru. Neden? Milletin kararı yerine getirecek diyor. Milletin kararını yerine getirecek diyor. Milletin kararı. Dolayısıyla milli iradeye dayandırılmış. Bunu da söyleyebiliriz. C seçeneği bizim söyleyemeyeceğimiz seçenek olacak. Yani doğru cevabımız. Gelelim 8. soruya. Sakarya Zaferi ile ilgili bir sorudur kıymetli arkadaşlar. Bu tabloya göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? 10-24 Temmuz 1921 tarihleri arasında Türk ordusu Kütahya Eskişehir Muharebesi sonrasında Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmiş. Yani Kütahya Eskişehir'den sonra Sakarya Nehri'nin doğusuna çekiliyoruz.
5 Ağustos'ta Meclis Mustafa Kemal'i başkomutan olarak görevlendirmiş. Bu yetkiyle Mustafa Kemal Paşa 3 aylık süre içerisinde TBMM'nin askeri yetkilerini kullanabilecek kararı verilmiş. 23 Ağustos'ta Yunan kuvvetleri Ankara yönüne doğru taarruza geçmiş. Yunan kuvvetleri taarruzda başarılı olamayınca bulunduğu hatlarda kalmaya karar vermiş. 10 Eylül'de ise Türk ordusu karşı taarruza geçmiş. Farkındaysanız demek ki bundan önce Türk ordusu savunmadaydı, Yunanlar taarruzdaydı. Ardından 10 Eylül itibariyle artık Türk ordusu taarruza geçecek. 13 Eylül'e kadar Sakarya Nehri'nin doğusunda tek Yunan askeri kalmadı. 22 gün süren Sakarya Meydan Muharebesi Türk'ün zaferiyle sonuçlandı. Buna göre hangisine ulaşamayız? Türk ordusu önce savunma, ardından saldırı yapmış. Evet, bu kısımda savunma, ardından savunmadan taarruza geçiliyor. Yani ulaşılabilir. TBMM Mustafa Kemal Paşa'ya olağanüstü yetkiler vermiş. TBMM'nin yetkilerini kullanma hakkı vermiş. Olağanüstü yetkiler demektir bu. Sakarya Savaşı Yunan ordusunun saldırısıyla başlamış. Evet, bakın burada Yunan ordusu saldırmaya başlamış. Ardından Sakarya Savaşı, tabi Sakarya Savaşı'nın ilerleyen süreçlerinde Türk ordusu savunmadan taarruza geçecek. Bu da doğru. Türk ordusu silah ve cephane bakımından Yunan ordusundan üstün. Şimdi Türk ordusunun Yunan ordusuna galip geldiğini anlıyoruz. Ama silah ve cephane bakımından Yunan ordusundan üstün demek daha fazla silahımız var demek. Daha fazla cephanemiz var demek. Ben burada tamam bir galibiyet almışım ama silah ve cephanemin onlardan daha fazla olduğunu bu bilgilerden anlayamam. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği olmalı. Atatürk eğitim politikası konusunda şunları söylemiş. En önemli ve verimli vazifelerimiz milli eğitim işidir. Milli eğitim işlerinde kesinlikle zafere ulaşmak lazımdır. Bir milletin gerçek kurtuluşu ancak bu şekilde olur. Bu zaferin sağlanması için hepimizin tek vücut ve tek düşünce olarak esaslı bir program üzerinde çalışması lazımdır. Bence bu programın iki esas noktası vardır. Sosyal hayatımızın ihtiyaçlarına ve çağın gereklerine uygun olması. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi Atatürk'ün bu görüşü ile çelişmektedir? Eğitim sistemi dışa kapalı olarak düzenlenmeli. İşte bununla çelişir sevgili arkadaşlar. Çelişmektedir diyor bakın. Neden çelişir? Sosyal hayatımızın ihtiyaçlarına ve çağın gereklerine uygun olmalı diyor. Halbuki A seçeneğinde dışa kapalı. Hayır, dışa kapalı olmayacağız. Çağın gereklerine uygun şekilde eğitim politikaları belirleyeceğiz. Dolayısıyla A seçeneğiyle çeliştiği için cevabımız A seçeneği olmalı. Gelelim 10. sorumuza. Mustafa Kemal Paşa Tekalifi Milli Emirlerini yayımlama gerekçesini şu şekilde açıklamıştır. Biliyorsunuz Tekalifi Milli Emirleri Kütahya Eskişehir Savaşları'ndan sonra Mustafa Kemal tarafından yayınlanıyor.
Harp yalnız iki ordunun değil, iki milletin bütün varlıklarıyla ve ellerindeki her şeyle, bütün elde tutulur tutulmaz güçleriyle birbirlerine karşı karşıya gelmesi ve birbiriyle vuruşması demektir. Milletin her ferdi yalnız düşman karşısında bulunanlar değil, bakın ne diyor? Yalnız düşman karşısında bulunanlar değil, yani sadece askerler değil, evinde tarlasında bulunan herkes silahla vuruşan savaşçı gibi kendini ödev almış hissederek bütün varlığıyla mücadele edecek. Yani sadece asker değil, tarlasında olan da, cephenin gerisinde olan da mücadele edecek diyor. Tekalifi milliye emirleri zaten öz olarak bunu ifade eder. Bu gerekçeye göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılabilir? Savaşın sonucunu tarafların silah ve cephane miktarları belirler. Kimin ne kadar silahı varsa, kimin ne kadar çok silahı varsa o kazanır demiyor sevgili arkadaşlar. O yüzden bu olmaz. Savaşların kazanılmasında cephe gerisindeki çabalar önemlidir. Çabalar da önemlidir. Evet, kesinlikle. Bakın burada askerler kadar ne diyor? Evinde tarlasında bulunan herkes silahla vuruşan savaşçı gibi kendini ödev almış hissedecek diyor. Demek ki savaşların kazanılmasında cephe gerisindeki çabalar da önemli. O yüzden B seçeneğine ulaşabiliriz. Mücadele konusunda milli iradenin kararları, halkın iradesiyle alakalı herhangi bir şey yok burada. Bölgesel direnişler zafere ulaşmada etkin bir yöntemdir. Hani bölgesel direnişlerle alakalı bir şey de söylememiş. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği olmalı. Evet sevgili arkadaşlar, 2023 LGS'mizde bu şekildeydi. Sorularımız dediğim gibi orta düzey ve yorum ağırlıklı sorulardan oluşuyordu. Dikkat gerektiren sorulardan oluşuyordu. Bu sınav umarım sizi hayallerinize ulaştıracak bir sınav olmuştur. Hepinize bundan sonraki hayatınızda, lise hayatınızda başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.